Bugün belki çok duymadığımız ama hayatımızın tam ortasında olan bir kavramdan bahsedeceğim. Kleptokrasi. Yunanca kökenli bir kelime. Hırsızlık anlamına gelen krepto, hükümet anlamına gelen krasi kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Tanıdık geldi mi? Bu terim devlet yönetimindeki yetkililerin halkın mal varlığını yasa dışı bir şekilde ele geçirmeleri, kendi zimmetlerine geçirmeleri veya bunları yasa dışı bir şekilde kullanmaları anlamına geliyor.
Milletin parasını, milletin kuruşunu millet namına kullanmak. İşte biz de tam olarak bunu yapıyoruz.
Kleptokrasi genellikle yolsuzluk, görevi kötüye kullanma, rüşvet, dolandırıcılık ve diğer benzeri suçlarla ilişkilidir. Bu tür bir yönetim devletin bütçesinin çoğunu kişisel zenginleşme için kullanabilir ve bu da kamu hizmetlerinin kalitesini düşürebilir. Halkın yaşam standartlarını düşürebilir ve genel olarak ülkenin ekonomik ve sosyal gelişimini engelleyebilir. Kleptokratlar genellikle hükümet yetkilileri, politikacılar veya iş adamları arasından gelirler. Bu kişiler devletin kontrolündeki kaynakları, örneğin doğal kaynaklar, varlık fonları, vergiler, kendi kişisel hesaplarına aktarırlar. Ayrıca kamu ihalelerinde veya diğer işlemlerde de kendi şirketlerini kayırarak kamu kaynaklarını yine kendi çıkarları için kullanabilirler.
Yani kritik kritik.
Anadolu'nun yiğit evladı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Hazır mısınız?
Kleptokrasi ekonomik ve sosyal kalkınmaya zarar verir. Yolsuzluk, adaletsizlik ve kaynakların adaletsiz dağılımı işletmelerin gelişimini engelleyebilir. Halkın refahını düşürebilir ve yoksulluğu arttırabilir. Ayrıca bu tür hükümetlerin yolsuzluğa bulaşmış olduğu algısı yabancı yatırımcının ülkeye girmesini engelleyebilir. Bu da uluslararası ticaret ve işbirliğini olumsuz yönde etkileyebilir. Dolayısıyla enflasyon artışına sebep olabilir. Sonuç olarak kleptokrasi, halkın hizmetinde olan devlet yetkililerinin halka hizmet etmek yerine kendi çıkarlarını koruyan, kamu kaynaklarını kendi çıkarları için kullanan yönetim biçimini ifade eder. Bu türden bir yönetim biçimi, insan haklarına ve adalet prensiplerine aykırı olduğu için halkın yaşam kalitesi, refah seviyesi ve özgürlüğü büyük ölçüde zarar görebilir. Nasıl? Bayağı tanıdık değil mi?
Her kutu deste deste parayla doluydu.
Yolsuzluk istismarı.
Niye rahatsız oluyorsun?
Bu yeni tedbirleri aşamalı ve seyreltilmiş şekilde
bir Haziran'da inaktif dediğimiz
Bu desteklerden gitme şansımız zor.
Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umudunuzu yitirmeyin. Hoşça kalın.